Evet. Şöyle, ne kadar kase dediğim?
Kase.
Alabilir miyim şunu? Tut şunu beyefendi. Abla ben sana yardım ediyorum, duanı istiyorum de.
Ben sana yardım ederim abla.
Allah razı olsun.
Duanı istiyorum ama.
Dua istiyorum bu arada.
Evet. Amin. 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 İnşallah. Hep beraber. Evet. Cemi cümlesine inşallah.
Çok acı olmasın.
Normal, hafif böyle.
Evet.
Nar ekşisini de attım.
Evet.
O az önceki size ikram ettiğim iyi miydi hocam?
İyiydi, iyiydi.
Hı hı, o şekil yapıyorum ben.
Aynen.
Tamam.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Abla yaptın mı duanı?
Aldım duasını.
Allah razı olsun. Amin.
Allah razı olsun.
Allah kabul etsin. Evet, poşetin ağzını aç, bana doğru çevir, sıkı tut. Abla buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal. Bir acılı bir acısız dürüm. Beni takip edin. Bak ya. Siparişinizi bastır dağda. Şunu düzgün koysana şuraya.
Bizim ayranları
Abi orada durma. Oradan çık. Çık oradan. Çık oradan. Abi oradan çıkar mısın lütfen? Yavaş pardon, özür dilerim. Çekil oradan. Yolu kapatmayın. Bakın insanlar geçsin. Abi ileri. Ne çekin ne?